Amerika Uzay ve Havacılık Dairesi'nin başkanı Bill Nelson, kendine ait bir uzay istasyonu inşa etme hazırlığında olan Çin'e yönelik açıklamalarda bulundu. Çin'in Ay'ı kendi bölgesi olarak talep edebileceğini ve Amerikan astronotlarının Ay'a inmesini yasaklayabileceğini söyleyen Nelson, "Ben ve NASA'daki diğer uzmanlar, Çin Ay'a ulaştığında burada ne yapmayı planladığı konusunda Amerika adına giderek daha fazla endişeleniyoruz. Çünkü kendine ait bir uzay istasyonu inşa etmeye çalışan Çin, yakın bir gelecekte Ay'ı kendi toprağı ilan edebilir. Bu ülke, Ay yüzeyinde kaynaklar açısından zengin yerleri tutmaya çalışıyor. Şurası bir gerçek ki süper güçler uzayı parselleme yarışı içinde. Bu nedenle Çin'in bilimsel araştırma kisvesi altında Ay'da bir yere ulaşmamasına dikkat etsek iyi olur. Çin, dediğim gibi yakın bir gelecekte diğer ülkelere uzak durun buradan çünkü burada biz varız, Ay bizim hakimiyetimiz altında diyebilir" ifadelerini kullandı.